Kayıpta. Necati yemez ya. Gel ya, gel ya. Kim kazanacak <laughs> bakalım? Necati. <laughs> Şimdi Necati ilk seferde Necati bir tane daha veriyorum daha. Bayıldım. Ben ilk seferde kapamaz diyorum. Ben hiç kapamaz diyorum. Ben onu. Ama adamı da bilmiyorsun. Necati bir o ne diyor? Bir silah kalacak elinde. Vay ha. <laughs> adam. <laughs> Sen oyalasana. gördünüz değil mi? Yalnız bu laza sinirle vermiş. Hahahaha. Hahahaha. Tamam, tamam. Devam, devam çökmeye. Bir dakika, niye Necati'nin kutu değişik? Afiyet olsun. Sınger daha iyi. Afiyet <laughs> olsun. <laughs> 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 <laughs>